bir adet yumurta, dört yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ, maydanoz, bir su bardağı soda ekleyip çırpalım. Ardından rendelediğimiz peynirleri de ekleyelim, güzel bir harç elde edelim. İlk yufkamızı tezgaha alalım. Üzerine hazırladığımız peynirli harcımızı bir güzel eşit şekilde her tarafına ekleyelim. Daha sonra ikinci yufkamızı da ilk yufkamızın üzerine serelim. Aynı işlemi ikinci yufkamızda da yapalım. Son olarak dördüncü yufkamızı da ekleyip kalan harcımızı güzelce her tarafına eşit bir şekilde ekleyelim. Harcımızın hepsini yufkalarımıza döktüğümüze göre şimdi güzelce dikkatli ve özenle saralım. Yumuşak olduğundan dolayı hafif yırtılmalar olabilir. üç parçaya bölüp streç filme saralım. Vakti olanlar için bir iki saat dolapta dinlendirebilir buzdolabında. Vakti olmayanlar da buzdolabının buzluk kısmında çabucak harcı çekmesi için hızlı işlem yapabilirler. Vaktim olmadığından dolayı ben buzdolabının buzluk kısmından otuz kırk dakika dinlendirdim. Bu şekilde güzelce harcını çektiği için rahatlıkla kesebildim. Böreğimizin üzerine sürmek için bir yemek kaşığı yoğurt ve bir adet yumurtayı güzelce çırpalım. Böreğimizin üzerine gezdirelim. Böreklerimiz bu şekilde ince kalmayacaktır. Fırına girdiği vakit çok güzel kabarıp ve şişecektir. Sizler için yakın çekimde yapmak istedim. Daha yakından görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi rulo halinde kesilmiş böreklerimizin üzerine yoğurtlu yumurta harcımızı sürüyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında kırk dakikaya yakın pişiriyoruz. Böreklerimiz çok güzel kabardı. Şimdi sıra kızarma işleminde.
Bu lezzetli, güzel börek tarifimizi kahvaltınızda ya da gelecek misafirleriniz için beş çayına ekleyebilirsiniz. Bu güzel börek tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, ellerinize sağlık. Sayfama abone olup beğeni yaparsanız çok teşekkür ederim şimdiden.